Herkese merhaba arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Kanalda isekai anime önerilerinden oluşan bir oynatma listesi bulunuyordu. Ancak eski videoların kalitesi düşük olduğu ve birçok videoyu başka arkadaşımız seslendirdiği için düzenlemek istedim. Bu yüzden bugünden itibaren isekai anime videolarını yenilemeyi düşünüyorum ve daha fazla isekai listesi paylaşırım diye umut ediyorum. Ancak şimdiden belirtmeliyim ki daha önceki videolarda gördüğünüz animelerle de karşılaşabilirsiniz. Uzun lafın kısası bugünkü videoda sizlere ana karakterin aşırı güçlü olduğu yedi isekai animeyi listeledim. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Kenshi Masaki gizemli bir grup tarafından kaçırılmış ve Geminar dünyasına getirilmiştir. Evine dönebilmek için Shitrayu İmparatorluğu'nun yeni taç giymiş imparatoriçesi Lashara'ya Kutsal Mekanoid adı verilen dev bir robot kullanarak suikast düzenlemelerine yardım etmeyi kabul eder. Ordusu onlarla savaşırken Lashara, Kenshi'nin yeteneklerine dikkat çeker ve saldırganının canlı yakalanmasını talep eder. Ancak pilotun erkek olduğunu öğrenir ki bu Geminar'da son derece nadirdir. Onu öldürmenin bir kayıp olacağına inanarak Kenshi'yi hizmetkarı yapar. İmparatoriçenin yeni hizmetkarı olarak Kenshi'nin Lashara'ya kutsal mekanoid pilotlarının yeteneklerini geliştirdiği bir akademi olan kutsal topraklara kadar eşlik etmesi gerekmektedir. Gelişiyle dikkatleri üzerine çeken Kenshi, akademide uğursuz bir şeylerin döndüğünden ve bunun tüm dünyayı savaşa sürükleyebileceğinden habersizdir. Bir otaku olan Yuan Ding, bir kongreye giderken kendini başka bir dünyaya, sihir ve iblislerin olduğu fantastik bir dünyaya taşınmış bulur. Shuoyu Akademisi'nin giriş sınavında başarısız olduktan sonra bahçıvan olmaya karar verir ve burada peri tohumunu öğrenir. Kaderini değiştirmek ve bu yeni dünyanın kahramanı olmak için efsanelerde var olduğu söylenen perileri toplamayı amaçlayan Yuan Ding'in başka bir dünyadaki hayatı başlar. Takafumi'nin amcası Ojisan bir kamyonla ölümcül bir çarpışmanın ardından on yedi yıl boyunca komada kalır. Sonunda kendine geldiğinde Ojisan yabancı bir dilde konuşmaya başlar ve Gran Bahamal adlı büyülü bir dünyaya ışınlandığını açıklar. Takafumi amcasının iddialarını saçmalık olarak değerlendirir ta ki bir büyü bir bardak suyun havada asılı kalmasını sağlayana kadar. İkili bir anda Ojisan'ın sihirli yeteneklerini sergilemek için bir YouTube kanalı oluşturur. Ojisan'ı internet, yeni teknoloji ve şaşırtıcı bir şekilde doksanların konsol savaşının sonuçları hakkında bilgilendirmek de dahil olmak üzere yokluğunda olan biten her şey hakkında bilgilendirmek Takafumi'ye düşer. Ojisan'ın diğer dünya deneyimlerinden edindiği bilgelikle YouTube kanallarını büyütüyorlar ve çevrimiçi yorumlar ve trollerle mücadele ediyorlar.
よし。
Dünya çapında bir tıp araştırmacısı olan Kanji, yıllar önce küçük kız kardeşini etkisiz tedavi nedeniyle bir tümörden kaybetti. Onun mirasını onurlandırmak için araştırmalarını bu tür durumlar için yeni ilaçlar geliştirmeye adamıştır. Ancak aşırı çalışmaktan ölür ve başka bir dünyada kendisine ikinci bir yaşam şansı verilir. Uyandığında kendini bir imparatorlukta saygın bir tıp doktoru ailesinin oğlu olan Falma adında on yaşında bir çocuğun bedeninde bulur. Bir tanrının ilahi kutsamasının izini taşıyan Falma, kimyasal özelliklerinin bilgisiyle herhangi bir maddeyi yaratmasına ve azaltmasına olanak tanıyan benzersiz bir ilahi sanat icra edebilmektedir. Falma bu dünyada tıbbın soylulara özel bir ayrıcalık olduğunu ve sıradan insanları uygun tıbbi bakımdan mahrum bıraktığını öğrenir. Geçmiş yaşamından edindiği bilgileri ve kendisine bahşedilen ilahi yetenekleri kullanan Falma, sınıf farkı gözetmeksizin ihtiyacı olan herkese yardım etmeye karar verir.
なあ、新しい世界でお前は思いっきり好きに生きてくれよ。頼むぜ、ケルビン。
Geçmiş yaşamına dair hiçbir anısı olmadan yeni ve tuhaf bir yerde uyanan Kelvin, son göçü sırasında güçlü yeni yetenekler karşılığında bu anıları takas ettiğini öğrenir. Bir çağrıcı olarak yepyeni bir dünyaya adım atan Kelvin'in ilk takipçisi onu buraya getiren tanrıçanın ta kendisidir. Kelvin yeni hayatına bir maceracı olarak başlar ve bir savaş bağımlısı olarak gizli eğilimini keşfetmesi uzun sürmez. Kötü ruhların kadim kalesindeki kara şövalyeden bilgenin gizli mağarasındaki iblise kadar birbiri ardına düşmanlarla savaşmaktan zevk alır. Tanya Degurechaff yırtıcı hayvanları andıran acımasızlığı ve esrarengiz taktik yeteneğiyle ün salmış, kendisine Ren'in şeytanı lakabını kazandırmış genç bir askerdir. Ancak zararsız görünümünün altında kendini tanrı ilan eden varlığa bir zeka savaşında meydan okuyan bir adamın ruhu yatmaktadır. Bu da onun büyülü bir savaş dünyasında küçük bir kız olarak yeniden dünyaya gelmesiyle sonuçlanmıştır. Meydan okumaya kararlı olan Tanya yavaş yavaş dünya savaşına sürüklenen ülkesinin ordusunda yükselmeye karar verir ve bir zamanlar bildiği huzurlu hayatı yeniden yaratmasının önündeki en güçlü engelin Varlık X olduğunu kanıtlar. Ancak onun sezgisel eylemleri ve savaş inisiyatifinin istenmeyen bir yan etkisi vardır. Güçlü imparatorluğu insanlık tarihindeki en güçlü uluslardan biri haline getirmek.
Minoru Kagenou kendini bildi bileli olabildiğince güçlü olmayı kafasına koymuştur ve bu da onu her türlü zorlu eğitimi almaya itmiştir. Bu istek başkaları tarafından tanınma arzusundan kaynaklanmıyor. Bunun yerine Minoru kalabalığa karışmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Böylece gündüzleri tamamen sıradan bir öğrenci gibi davranırken geceleri bir levye ile silahlanır ve yerel motorcu çetelerini acımasızca döver. Ancak Minoru kendini bir kamyon kazasında bulunca hırsları aniden sona erer. Son anlarında güçsüzlüğünden yakınır. Ne kadar eğitim alırsa alsın insani sınırlarını aşmak için yapabileceği hiçbir şey yoktur. Ancak Minoru ölmek yerine soylu Kagenou ailesinin ikinci çocuğu Sid olarak büyünün sıradan olduğu başka bir dünyada yeniden uyanır. Arzuladığı güç nihayet eline geçince Gölge lakabını takar ve Gölge Bahçesi isimli grubu kurar. Grubun tek amacı Sid'in hayal gücünden doğan esrarengiz Diablos tarikatı ile mücadele etmektir. Ancak Gölge Bahçesi hem üye hem de etki olarak büyüdükçe Diablos tarikatının Sid'in amaçladığı gibi kurgusal olmadığı giderek daha belirgin hale gelir. Kişisel olarak son yıllarda çıkan en iyi isekai animelerden biri olduğunu düşünüyorum. Zaten birçok kişi animeyi biliyordur ve muhtemelen izlemiştir. Ancak yine de izlemeyenler varsa ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Animenin şu anda yayınlanan iki sezonu ve otuz iki bölümü var. Yakın zamanda bir filminin çıkması bekleniyor ve üçüncü sezonunun da iki bin yirmi beş yılında yayınlanacağı düşünülüyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin geri bildiriminiz bizim için çok değerli. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.